Soğuk Savaş'ın en gerilimli anları. New York'ta bir adam esrarengiz biçimde bir otel penceresinden düşüyor. Kentucky'de gizli bir deneyde mahkumlara iki buçuk ay boyunca L S D veriliyor. Montreal'de bir doktor psikiyatrik hastalarına yüzlerce elektrik şoku uyguluyor. Amerikan Merkezi İstihbarat Teşkilatı yeni komünist tehdidiyle savaşmak için ne kadar ileri gitti? Biyolojik savaş, beyin yıkama, belki de cinayet. C I A'nin gizli deneylerinin arkasındaki gerçek hikaye ne? Manhattan bin dokuz yüz elli üç. Serin bir şükran günü hafta sonunda saat sabahın ikisi. yedinci caddedeki Statler Oteli. Bir adam on üçüncü kattan kendini ölüme bırakıyor. Olay yerine ilk giden gece müdürü Armand Pastor.
I rushed out, and there I see uh, a body lying next to this partition.
Aceleyle dışarı çıktım ve bölmenin yanında hareketsiz yatan birini gördüm.
I never expected him to be alive, but he was laying there looking at me, trying to speak to me.
Hayatta olmasını hiç beklemiyordum. Ama o gözlerini kocaman açmış, yattığı yerden bana bakıyor, benimle konuşmaya çalışıyordu.
A very earnest look in his eye, wide open. And I kept trying to speak to him to see if I could understand what he was trying to tell me.
Ben de onunla konuşmaya ve söylediklerini anlamaya çalıştım.
Bu bir intihar mıydı? Yoksa ardında bir gariplik mi vardı? Ölen adam kırk üç yaşındaki Frank Olson, Maryland Fort Detrick'te ordu için çalışan bir biyolojik silah uzmanıydı. Henüz pek kimsenin bilmediği şey Frank Olson'ın C I A için çalıştığıydı. Olson'un ölümü sıradan bir Amerikan vatandaşının bilse şok olacağı çok daha büyük bir bilmecenin gizemli bir parçasıydı. İkinci Dünya Arifesinde Amerikan hükümeti Soğuk Savaşı kazanmaya yardımcı olması için birçok gizli tıbbi deney gerçekleştirdi. Toplumdan farkında olmayan kişilere biyolojik ve kimyasal işlemler uyguladılar. Kendilerine beyni yıkanmış zombiler üretmek için zihin kontrol teknikleri geliştirdiler. Hatta güçlü üçüncü Dünya ülke liderleri için suikastler planladılar. Bu beyin yıkama deneylerinin sınırları neydi? C I A böyle geniş kapsamlı ve rahatsız edici deneylere nasıl bulaştı?
Normandiya çıkarması, İkinci Dünya Savaşı'nın sona ermesi, Nazi dehşetini tüm boyutuyla gözler önüne serdi. Toplama kamplarındaki tutsakların hem bedenleri hem de beyinleri üzerinde tıbbi deneyler yapılmıştı.
The Germans were doing an experiment at Dachau on things like hypnosis and the use of drugs for interrogation to try and find out ways of controlling people, of making people tell against their will.
Almanlar Dachau'da hipnoz ve ilaçlarla sorgulama gibi konularda deneyler yapıyor, insanları kontrol etmenin, kendi iradeleri dışında konuşturmanın yollarını arıyordu.
Zihin kontrolü konusunda ustalaşmaya çalışıyorlardı. Birçok Nazi doktoru Nürnberg'deki mahkemede savaş suçlusu olarak yargılandı. Fakat bütün suçlular mahkemeye çıkmadı. Bu konuda uzmanlığı olan ve işe yarayacak bazı bilim adamları C I A'in Ataç operasyonu çerçevesinde gizlice Amerika'ya getirildi.
Bazıları dışişlerinin vize işlemleriyle gelemezdi çünkü onlar savaş suçlusuydu.
Some of them couldn't come in through State Department visa routes because they were war criminals. So Paperclip and other projects were covert operations to route these people around the State Department requirement and get them into the country.
Ataç operasyonu ve birkaç başka proje, dışişlerini atlatıp bu insanları ülkeye sokmak için düzenlenmiş çok gizli operasyonlardı.
Yeni bilim adamları hızla ortaya çıkan bir tehdide karşı hemen iş başına geçirildi. Bu tehdit gitgide güçlenen Sovyetler Birliği'ydi. Bundan sonraki yıllarda süper güçlerin birbirlerine askeri ve bilimsel üstünlük sağlama çabaları Soğuk Savaşı çok gerilimli noktalara taşıdı. Şimdi zaman ispiyonlama zamanıydı. C I A milyonlarca dolar harcadığı biyolojik ve kimyasal silah kullanımına dair çok gizli bir projeyi yürütmeye başladı. Bu alışılmadık ve korkutucu silahlara verilen zararsız görünen bir adtı. Düşmanı hasta edecek bakteriler, suikastler için zehirler, sorgular için doğruyu söyleten ilaçlar. Bu gizli araştırmalara C I A'in çok gizli kimyasal departmanının başındaki Doktor Sidney Godley öncülük ediyordu.
He was a chemist who developed the methodologies for the tricks of the trade, the stuff, if you watched a James Bond movie, um, that Q used to give.
O, özel kullanımlar için malzemeler geliştiren bir kimyagerdi. Bir James Bond filminde Q'nun James'e verdiği ekipmanları yapan adamdı.
Godley, teşkilatın kullanması için biyolojik silahlar geliştiren Fort Detrick, Maryland'daki ordu bilim adamlarıyla çok yakın bir çalışma içindeydi.
Included in the medicine chest at Fort Detrick would have been anthrax, the plague, brucellosis, all the major diseases.
Fort Detrick'te üretilen hastalıklar arasında şarbon, veba ve bruseloz gibi birçok ölümcül hastalık bulunuyordu.
bin dokuz yüz elli üçte Fort Detrick'teki bu özel operasyonların kumandasına Frank Olson geldi. Şükran Günü haftası Olson bir doktor randevusu için New York'ta ama detaylar biraz eksik. Eve gitmeyi hiç başaramıyor. Ailesi öldüğünü cumartesi sabahı erken saatte öğreniyor. Olson'un oğlu Eric o zaman dokuz yaşında.
And they basically said, you know, we have something we have to tell you, and proceeded to say that my father had fallen or jumped out of a window in New York City.
Gelip bize bir şey söylemeleri gerektiğini söylediler ve hemen ardından babamın New York'ta bir pencereden atladığını ya da düştüğünü söylediler.
Hikaye üzücü olduğu kadar tuhaf.
There were no details, absolutely none.
Hiçbir detay yoktu, kesinlikle hiçbir şey. Ve atladı mı düştü mü meselesi daha en başından beri vardı.
That whole confusion about fall or jump began from that first moment.
Tıbbi raporlara göre Olson'un yüzü ve boynu kötü biçimde parçalanmıştı. Cenazede tabut kapalı kaldı.
And the explanation there was that they said he was too badly injured to be seen.
Bize yaptıkları açıklama bakılamayacak kadar kötü yaralanmış olduğuydu.
Ailesinin haberi olmasa da cenazede C I A'den iki kişi vardı. Doktor Sidney Godley ve yardımcısı Doktor Robert Lashbrook. Olson'un ailesinin bilmediği bir başka şey de Ajan Lashbrook'un Olson New York'taki otel odasının penceresinden düşüp ölürken onun yanında olduğuydu. Olson'un ölümünün tuhaf koşulları birçok soruyu gündeme getirdi. Bazı cevaplar C I A için çalıştığı zamanlarda gizli. Olson'un uzmanlığı hava yoluyla iletişim sistemleriydi. Ama bin dokuz yüz elli üçte kariyeri çok gizli bir mikrop araştırmasına, hatta daha fazlasına kaydırılmıştı.
During his years with the government, he was very, very um, concerned about what he had gotten into and whether he was doing the right thing.
Hükümet için çalıştığı o yıllar boyunca çok endişeliydi ve hep doğru şeyi yapıp yapmadığını sorguluyordu.
C I A ve ordunun özel operasyonlar birimi birlikte yeni bir biyolojik silahı yayıp deney yapmak istiyorlardı. Birçok kez bütün bir şehre saldırmayı canlandırdılar. Tek hedef ülkenin en kalabalık şehri New York'tu. Amaç, metro sistemine bakteri bırakarak bir şehri zehirlemenin kolaylığı konusunda fikir sahibi olmaktı. Yol kazıcısı kılığındaki Fort Detrick çalışanları metro havalandırma deliklerinin çevresinde yerlerini almışlardı. Onlar gizlice zararsız bakterileri raylara bırakırken kontrol grubu ajanları da hat boyunca örnekler alacaktı. Trenin sarsıntısı mikropları kısa sürede tünellerde taşıdı ve birkaç dakika içinde bütün metro sistemine mikrobu bulaştırdı. Daha ölümcül bir malzemeyle düşman bir şehirdeki bir saldırı başarılı ve ölümcül olabilirdi. C I A, komünistlere karşı yeni silahlar geliştirme çabasında yalnız değildi. Amerika, Kanada ve İngiltere ile üçlü bir anlaşma imzaladı. Üç ülke Soğuk Savaşı kazanmak için birlikte çalışacaktı.
İngiltere'nin biyokimyasal silah araştırmaları Güneybatı İngiltere'deki Porton Down askeri üssünde yürütülüyordu.
Porton Down led the world in biochemical research during the thirties and forties.
Porton Down bin dokuz yüz otuz ve kırklar boyunca dünya biyokimya araştırmalarının başını çekti.
Porton Down knew about the attempt to infiltrate the subway system in New York.
Porton Down, New York'taki metro sistemine sızma denemesinden haberdardı.
There was a constant exchange of information.
Sürekli bir bilgi alışverişi vardı.
It was very normal on any given day to find one or more American scientists at Porton Down.
Herhangi bir günde Porton Down'da birçok Amerikalı bilim adamı bulmak çok normaldi.
bin dokuz yüz elli üç Mayıs'ında Porton Down'daki bilim adamları bilinen en ölümcül sinir ilacı üzerinde çalışıyorlardı. Sarin. Deneyler